Gelecek birkaç yıl içinde iş dünyası beklediğiniz gibi bir yer olmayabilir. Bu süre içinde sizden yeni beceri ve bilgilere sahip olmanız beklenebilir. Peki ilerleyen yıllarda iş yaşamında hangi beceriler ortaya çıkacak? Bu değişime nasıl ayak uyduracağız? 1. Sezme kabiliyeti. Söylenenlerin ardında kalan anlamı ve önemi görme yetisi olarak tanımlanıyor. Önümüzdeki yıllarda makineler iş alanlarında daha fazla alana girdikçe sezme kabiliyeti yüksek insanlar kritik karar verme anlarında ön planda olacak. 2. Sosyal zeka. Diğer insanlarla bağlantı kurma, reaksiyonlarını anlama ve uyum sağlama becerisi olarak adlandırılır. Henüz robotlar sosyalleşme ve duygularını belli etme konusunda sınırlı becerilere sahip. Sosyal zekası yüksek çalışanlar çevresinde olan biteni hızlı bir şekilde değerlendirebilir. 3. Özgün ve uyarlanabilir düşünme. Akılcı ve çözüm önerileri üretebilme becerisini tanımlar. Araştırmalara göre gelecekte iş fırsatları teknik ve yönetim gibi alanlarda çalışan yüksek becerilere sahip profesyonellerle düşük gelire ve yeteneğe sahip çalışanlar için daha konsantre olacağını gösteriyor. 4. Kültürler arası yeterlilik. Globalleşen dünya anlayışında çalışanlar her nerede olursa olsun üzerine düşen görevleri engellere takılmadan yerine getirmelidir. Yapılan araştırmalar farklı yaş, beceri, çalışma ve düşünme becerilerine sahip insanların oluşturduğu çalışma gruplarının daha inovatif bir görüntüde olduğunu gösteriyor. 5. Sayısal düşünme becerisi. Veriyi özet bir içerik haline getirmek ve veri temelli karşılaştırma yapabilmeyi ifade ediyor. Önümüzdeki yıllarda sadece Microsoft Office programlarını kullanabilmek yeterli görünmeyecek. Bir süre sonra insan kaynakları, istatistiksel analiz ve sayısal muhakeme yeteneklerini değerlendirmek isteyecek. 6. Medya okuryazarlığı. Önümüzdeki yıllarda medya içeriklerini doğru değerlendirmek önemli olacak. Ayrıca yeni medya formlarını kullanmak da başarı gösteren kişiler bir adım öne çıkacak. 7. Bilişsel yüklenme yönetimi. Önemli bilgileri birbirinden ayırma ve çeşitli tekniklerin kullanılmasıyla bilişsel işlevlerimizi daha iyi hale getirmeyi öğrenmemizi ifade eden bir beceridir. Gün içerisinde pek çok çeşitli sayısız bilgiye maruz kalıyoruz. Önemli olan bizim için öncelikli olan bilgiyi ayırt etmek ve ona odaklanmaktır. Önümüzdeki yıllarda şirketler bunu yapabilecek gençlerle çalışmayı tercih edecek.